Estetik cerrah estetik facialarını yorumluyor. Biz bunu izlemedik mi lan? Aa, bu estetik var mı yok mu değil. Facia. Aa. Ana. Ben bunu izlerim lan.
Barbie'nin Ken'ine benzemek isteyen Rodrigo
Hiç bizi ilgilendirmez ama merak ettim, dur. Oğlum birebir olmuş ha.
Alves. Bu hastalar aslında ameliyat olmak için çok uygun hastalar değil. Hatta hiç uygun hastalar değil. Maalesef çok kötü, çok kötü ya. 200'den fazla estetik operasyon geçirmiş. İnsan vücudu bir oyuncak değil. Dolayısıyla kesilen, dikilen, bir müdahalede de bulunan hiçbir yer eskisi gibi olmuyor.
Bu alttaki kadını biliyorum.
Herkese merhabalar. Ben operatör doktor Mert Ersan. Literat kanalında şimdi sizlerle estetik facialarını değerlendireceğim. Sırayla
Ya baba bütün videoyu başta verdi ya.
estetik fail'larımıza başlıyoruz. Andrei Inovia çok
Bu dudağı şeyle yapabiliyorsun. Bu neydi? Böyle çekiyorsun ya böyle kavanoz gibi şey, işte dudağını biriktiriyorsun, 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 bir bırakıyorsun fıt diye çıkıyor ya. Bardak bardak ha.
kötü bir dudak dolgusu uygulaması. Tabii ki zannetmiyorum yani bu kadar büyük dolguyu kendimi tercih etti, bunu mu olmak istiyordu? Çünkü bazen dudak dolgusu uygulaması sonrası böyle komplikasyonlar da olabiliyor. Ödem olabiliyor, inflamasyon olabiliyor. Dolayısıyla ama ruj falan da sürmüş üzerine.
Abi bu böyle bir ödem.
Dolayısıyla plastik cerrahide, özellikle estetik cerrahide çok incelenen bir konu bu. Vücut dismorfik bozukluk diye bir rahatsızlık var. Bu hatta hastaların %5'inde
He, Speed dediğiniz o çocuğun da yapmış, doğru, o vardı.
görülebilen bir durum. Olması gerektiğinden daha fazla takıntılı.
Atsana onu çaycı bana.
Yani kendinde olmayan kusurlar görüyor. Bunlara burunu örnek verebiliriz, yüzü örnek verebiliriz, saçı örnek verebiliriz. Dolayısıyla bunun aslında çok güzel değerlendirilmesi gerekiyor. Bir hasta gerçekten bu ameliyat olmaya uygun mu, değil mi? Olduktan sonra fayda görecek mi? Ya da bir iç sıkıntısı var, bir problem var. Eşiyle kavgalı, ailesinden bir problem var. Dolayısıyla estetik ameliyat olacağı zaman bu sıkıntıların geçeceğinden
Baba dudak falan hadi neyse de kirpik ne abi?
medet umuyorlar. Dolayısıyla bu hastalar aslında ameliyat olmak için çok uygun hastalar değil. Hatta hiç uygun hastalar değil. Çok acayip, atıyorum mesela hastasına gelip Angelina Jolie fotoğrafı gösterebiliyor burnu.
Takmadır o ya.
Ben bu burnun aynısını istiyorum diyebiliyor. Ne kadar mutlu olacağım, çok güzel değişecek miyim diyebiliyor. Dolayısıyla bu hastaların çok güzel analiz edilmesi lazım ve bu psikiyatrik durumun çok dikkat edilmesi gerekiyor.
<laughs> Fırça.
Diğer bir estetik fail'ımız. Denis Enver'dayız. Denis Enver'ın
Baba bu fail değil. Bu resmen Deniz Anver demiş ki ben kedi olacağım demiş. Olmuş yani.
bir kaplana benzemek için ondan fazla estetik işlem yaptırdığı bilinmekte. Bunun yanında da bıyık implantı ve diş implantını görmekteyiz. Genelde tabii insanlar hep bir insana, bir ünlüye benzemek istiyor. Çok nadir örnekler var. Literatürde bir kediye benzemek
<laughs> Harbi realde görsem saldırsa tıslarım amına koyayım başka.
<coughs>
için estetik operasyonlar geçiren bir hasta okumuştum. Yani yine tabii bu badem göz estetiği gibi başlıyor. Ama aynı şekilde işte burun yapısını değil. Çünkü kedinin burunları biraz daha böyle minnoştur falan.
Dişlere falan bak oğlum. Bence de başarılı bir değişim bu lan.
Burun estetiği oluyor, çene estetiği oluyor. Kediye benzemek isteyen bir insan okumuştum ama bir kaplana benzemek isteyen insanı ilk defa görmekteyiz. Diğer bir estetik faciamız Barbie'nin Ken'ine benzemek isteyen Rodrigo Alves. Tabii muhtemelen bu Barbie furyasından sonra ortaya çıktı. Önce Barbie estetikleri çok meşhur oldu. Daha sonra da bir Ken ortaya çıktı. Tabii başarısı tartışılır bu estetiğin. Benzemiş mi benzememiş mi ama eski halini gördüğümüz zaman kendine yazık etmiş diyoruz. Üstten aşağı gelelim.
Literat Namık Ekim videosu da attı. Dur lan dur. Aa, eski hali bu muymuş? Baba ya. Neyse benim haddime değil bir şey demek de yani. Neden ya?
Kaşa yapılan bir botoks. Kaş kaldırma işleminden bahsediyoruz. Bunun yanında bahsettiğim kantopeksi, yani kedi gözü estetiği. Bunun yanında rinoplasti operasyonu çok bariz.
Değil mi? Yakışıklıymış çocuk yani.
Dudak dolgusu uygulaması çok bariz. Bunun yanında elmacık kemiği dolgusu uygulaması
Zaten sıkıntı dikkat edin burnunda bence yani. Hani burun çok müdahale görmüş. Burun kalmamış.
oldukça bariz. Bişektomisi var. Aynı zamanda bir çene implantı ya da çene ucu dolgusu uygulamasını görmekteyiz. Bu da muhtemelen tahminimce 10'dan fazla estetik operasyon geçirmiştir diye tahmin ediyorum.
100'den fazla aslında.
100'den fazla.
Evet. Aynı
Ne oldu? <laughs> Ulan görür mürür yanlış anlamışsın, geyik yapıyorum.
zamanda dört kaburgasını da aldırmış.
Oo. Bizim de
O kaburga aldırma mevzusunu biliyorsunuz.
plastik cerrahlar olarak aslında zorlandığımız bir konu bu. Çünkü yine aynı şekilde biraz ticari kaygılarla işte senin ameliyatın az çok şuna benzer, işte şuraya alırız şöyle yaparız diye artık ameliyat öncesinde fotoğraflar gösterilebiliyor. Çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Niye değil? Çünkü herkesin kemik yapısı, kıkırdak yapısı, cilt yapısı farklı.
Bilmiyorum, siktir et boşver.
Dolayısıyla öyle bir şey olsa zaten plastik cerrahi sanat değeri kalmazdı.
Belki öyle değildir. Benim bildiğim çok farklı olabilir. Çocukken
Yani herkese ver burnu, ben bundan istiyorum, yap git yap. O zaman herkes aynı olurdu.
öğrendik öyle şeyleri, duyduk.
Herkes bu kadar aynı
Aa bak bu işte. Çok durdurdum videoyu, kusura bakmayın ama.
All right, come on, y'all. I'm about to use a, I think they call it a.
Kaç? 15 dakika.
10 more seconds.
Lan basur gibi attı yemin ediyorum. Bu ne bu ya? Bir şey söyleyeceğim. Bunları evde denemeyin lan. Yapmayın öyle şeyler, gereksiz.
şeylere sahip olur. Dolayısıyla çok mantıklı değil. Hiç mi mantıklı değil? Tabii ki mantığı var. Yani az çok neye benzemek istediğini. İşte biraz kavisli mi istiyor yoksa dümdüz mü gelsin? Burnucu kalkık mı olsun, düz mü olsun? Bunları anlayabilmek için tabii ki bazı örnekler bizim anatomik muhtemelen yüz bir estetik
Bak bu facia ama Angelina'ya da benziyor. <laughs> Ya benziyor dediğim böyle Andırıyor yani. Hani hissediyorsun. Ona özendiğini anlıyorsun.
Hastamız Angelina Jolie'ye benzemek için muhtemelen yüzlerce estetik operasyon geçiren Sahar Tabar, İranlıymış kendisi. Çok kötü. Yani rinoplastisi çok kötü. Muhtemelen bu operasyonun çok büyük bir kısmı sadece burun ameliyatına ait.
Allah Allah.
Ciddi bir şekilde bir dorsum çöküklüğü mevcut. Buruncunu çok benzetmeye çalışmış. Hiçbir alakası yok. Bununla beraber dudak dolgusu uygulaması var. Çene ameliyatları geçirmiş, bişektomi operasyonu geçirmiş. Aynı zamanda bu kişi muhtemelen ciddi bir şekilde kilo vermekle de uğraşıyor.
Makyaj değil oğlum bu. Manyak mısın? Gerçek.
Ya da anoreksiya nervoza hastası da olabilir. Çünkü çok ciddi anlamda artık kemikleri çok net bir şekilde, bariz bir şekilde görülebiliyor.
Evet, yüksek ihtimal.
Çok ciddi bir kilo vermiş. Bunu bilmiyorum isteyerek mi yaptı ya da hastalıktan mı dolayı bu oldu. Ancak maalesef tam bir estetik faciası. Burun, bişektomi, çene operasyonları, dudak dolgusu uygulamaları çok kötü. Tabii bu zamanında muhtemelen medyanın da bir etkisi çok var bunda. Hani çünkü hep güzel ünlüler, güzeller bunlardır, işte yakışıklı erkekler şunlardır, güzeller bunlardır dendiği için onlara bir yönelim olabilir. Hayranlık durumu olabilir.
Ben şeyi anlamıyorum abi. Yani cerrahlar bunlara müdahale ederken yani şunu bilmiyorum.
Lezzeti kıvamı bir başka, kalbe mayonez tam 10 numara.
Tam kıvamında lezzetli kalbe mayonez 10 numara.
Cahilliğime verin. Bir insan ben bunu yapacağım baba, ben bunu kendime yapmak istiyorum. Şu kızın dönüştüğü halini düşünün. Ben bunu yapmak istiyorum dediği zaman doktor buna nasıl müsaade ediyor? Yani öyle bir hakları var mı? Kabul etmeyebilir. Ne oluyor da oluyor yani anlamıyorum. Ya bunun parayla falan bilgisi yok abi ya. Yok ya. Oğlum onun için iyi bir şey mi bu? Doktor için iyi bir şey değil ki bu. Ha bazı durumlar oluyordur, estetiği kabul etmiyordur, vücut reaksiyon veriyordur, bir şeydir, carttır, curttur, onu bilemem tabii ama.
Yani çünkü şunlar oluyor tabii ki. Bunlar güzel örnekler, şöyle örnekler. Atıyorum mesela bir dudak dolgusu uygulaması için gelen bir insan Angelina Jolie'nin dudağını gösterebiliyor. Yani işte şuna şu gibi olsun dudaklarım olabilir mi?
Tamam.
Ya da atıyorum mesela burun ameliyatı olacak bir hasta beğendiği bir ünlünün burnunun fotoğrafını getirip bu burundan olabilir mi diye sorabilir. Bunu rasyonel karşılayabiliriz bunu ama komple Angelina Jolie yap beni. <laughs> Yani mesela komple bir şey olayım, komple kaplan yap falan. Yani bu çok mantıklı gelmiyor. Mutlaka ünlülerin bazı yüzlerinin
Abi kendi kararı ama ya tabii canım, zaten ona bir şey söylemiyoruz da.
bazı bölümleri, bazı vücut özellikleri göz önünde ve medya önünde oldukları için beğenilebilir.
Garip geliyor.
Bunu çok doğal karşılıyorum ama komple ona dönüşüm, mesela Ken'e benzemek.
Tayland'da falan çok ucuza estetik müdahaleler yapılıyor mesela.
Barbie, niye benzeyesin ki Barbie'nin Ken'ine? Yani <laughs> çok da mantıklı gelmiyor yani bana ama küçük küçük organlar benzeyebilir tabii ki.
Ucuz olsun diye acaba boktan merdiven altı yerlere mi gidiyorlar?
Bunu normal karşılıyorum. Çünkü ona güzel örnek.
Ondan sonra bir şey bozulunca panik yapıp daha da üstüne gidip iyice mi bozuyorlar? Sonra toparlanmaz hale mi geliyor? Bu tip etkenler de olabilir. Nereden biliyorsun? Ya biliyorum işte, muhabbet esnasında duymuşum amına koyayım. Gitti yaptırmadım.
Sıradaki estetik faciamız Pixie Fox. Ancak sanırım kendini bir estetik facia olarak görmüyor. Bir bilim neyi görüyor?
Projesi.
Bilim projesi olarak görüyor kendini. 200'den fazla estetik operasyon geçirmiş ve bu süreçte 600 bin dolarlara, eurolara yakın para harcamış. Baktığımız zaman bir kere meme augmentasyonu, yani meme büyütme operasyonunun oldukça yapay, suni ve oldukça kendi kişisel görüşüm başarısız olduğunu düşünüyorum. Çünkü yaklaşık 700-750 cc'lik, minimum 600 cc'lik bir protez var.
Var, 750 cc var.
Doğallıktan tamamen uzak. Bunun yanında yine dudak dolgusu uygulaması var. Rinoplasti operasyonu var. Geriye kaldı 197. Yani <laughs> gerçekten muhtemelen buna defalarca olmuş. Yani çünkü bu memeye koymak mümkün değil ilk seferde. Yani başka bir şey koymuştur. Çünkü büyük meme protezlerin dezavantajları var. Cildi inceltiyor, sağa sola kayıyor. Dolayısıyla mutlaka her bir bölgeden de 3-4 ameliyat olmuştur diye tahmin ediyorum. Çok fazla estetik operasyon geçirmek, özellikle aynı bölgeden defalarca estetik operasyon geçirmek hiç sağlıklı değil.
Heh.
Bunun tıbbi açıklaması şu: aynı yerin defalarca açılıp kapanması, orada bir yara dokusu oluşumuna sebep oluyor. O bölgedeki kan akımı azalıyor. Dolayısıyla komplikasyon oranı giderek artıyor. İnsan vücudu bir oyuncak değil. Dolayısıyla kesilen, dikilen, bir müdahalede de bulunan her yerin, hiçbir yer eskisi gibi
Ya chat ya. Düşünsenize bir uyanıyorsun sırtında amına koyayım. <laughs> Aklına gelen bu.
olmuyor. Dolayısıyla bir yeri mümkün olan en az estetik müdahaleyle, en az minimal travmayla ne kadar güzel halledebilirsek o kadar bizim için iyi. Valeria Lukyanova Barbie bebeğe benzemek için
Aa, benzemiş lan. Oğlum bayağı benzemiş.
1 milyon doların üzerinde bir para harcadığı düşünülüyor ya da konuşuluyor.
Aa.
Aslında bu kadar, aslında operasyon sayısına da bakmak lazım. Çünkü ilk haline baktığımız zaman çok acayip değişimlere ihtiyaç duymadığını görüyoruz Barbie bebeğe benzemek için ama çok bariz olan operasyonlardan bir tanesi rinoplasti operasyonu. Burun ameliyatı çok net. Bunun yanında bahsettiğimiz, artık izleyicilerimizin aşina olduğunu düşündüğüm cat eye surgery, yani kantopeksi operasyonunun, badem göz operasyonunun Barbie bebeğe benzemek için önemli olduğunu görüyoruz.
Beyaz Şov'a çıkan bu kız mıydı? Hatırlıyorum lan o programı.
Bunun yanında tabii ki dudak şekli değişmiş. Ancak dudak biraz daha küçültülmüş. Dolayısıyla bir de bir makyaj hilesi var bence. Dolayısıyla bir estetik operasyon düşünmemekteyim. Bunun yanında tabii ki augmentasyon mamoplasti, yani meme büyütme operasyonu çok bariz.
Oğlum bayağı Barbie bebek olmuş lan.
Bunun dışında da benim gözüme çarpan başka bir şey gözükmüyor. Ancak tabii ki göz çevresi estetiği, burun estetiği ve meme büyütme estetiğiyle beraber bence hani benzemiş.
Bunun doktoru iyiymiş.
Yani en başarılı <laughs> estetik mi diyebilirim. Bunlar benzemiş. Diğerleri bence benzememişti ama bu bence Ken de fena değildi. Ken de biraz benzemişti ama kötü bir estetikti yani o. Diğerlerin hepsi Valeria bunların içinde en az fail olan bence, kendi kişisel görüşüm. Bir sonraki fail'ımız Jocelyn Wildenstein. Wildenstein bence de. Yazık. Gerçekten çok yazık. Çok üzücü.
Aa, bunu hatırlıyorum. Çok önceki yayınların birinde bakmıştım.
Baktığımız zaman kantopeksi, yani badem göz, cat eye surgery'nin oldukça başarısız uygulandığını görmekteyiz. Maalesef hiç güzel bir görüntü olmamış. Bunun yanında rinoplasti operasyonunda oldukça başarısız olduğunu görüyoruz. Burun dorsumu tamamen çökmüş. Bunun yanında evet, çok kötü bir skar dokusu var burun altında, tam şurada. Bunu lip lifting işlemi için kullanıyoruz normalde biz bu izi. Dudağı kaldı, buradan yapılacak küçük bir kesiyle dudak biraz daha kaldırılabiliyor. Bu genelde işte dudak dolgusunun geçici olması sebebiyle daha kalıcı bir çözüm isteyen insanlar için uyguladığımız bir yöntem. Ancak burada da bu iz belli olabiliyor. Bu Jocelyn'de çok çok kötü iyileşmiş bu iz maalesef. Bizim yüz germe ameliyatlarında bazı böyle stigmalar vardır.
Çok güzel kadınmış bu arada, evet.
Kötü görüntüye sebep olan şeyler. Çok bariz. Yan kısımların çok fazla gerilmesine bağlı olarak bu kötü görüntüde kötü yüz germe ameliyatların, yüz germenin kötü komplikasyonları arasında hep bize öğretilmekte. Yüz germe ameliyatı da var. Çok başarısız bir yüz germe ameliyatı da var. Bunun yanında çok kötü bir dudak dolgusu uygulaması var. Muhtemelen bir çene implantı uygulaması var bunda. Ama inflamasyonu görmekteyiz. Maalesef çok kötü, çok kötü ya. Yani şu ana kadarki en kötüsü bu bence. Tabii ki doğal bir estetik sürecinde, yani doğal bilin hasta için de kalıyor. Çok daha sonra alınma. Birçok diğer bir estetik faciamız Pete Burns.
Aha.
Bir kadına benzemek için birçok estetik operasyon gerçekleştirmiş. Ancak bunlar ne kadar başarılı tartışılır. Kaş kaldırma, brow lifting operasyonunu görebiliyoruz. Rinoplastiği görebiliyoruz. Dudak dolgusunu görebiliyoruz. Malar dolguları görebiliyoruz. Tabii bu şeyden de bahsetmek lazım. Yani bir kadının anatomik özellikleriyle yüzünün anatomik özellikleri, erkeğin anatomisinin, erkek yüzünün anatomik özellikleri çok farklı. Dolayısıyla farklı bir cinsiyete geçmek, cinsiyet değiştirme operasyonu gerçekleştirmek ya da benzeme amaçlı tek bir operasyon hiçbir şey için yetmiyor.
Ne tabii.
Yani gözlerin yapısı farklı, kaşların yapısı farklı, burun yapısı farklı, dudakların yapısı farklı, elmacık kemiğinin, çenenin yapısı farklı. Dolayısıyla çok operasyon, tabii çok risk, böyle de estetik facialara sebep olabiliyor. Estetik cerrahi, plastik cerrahinin çok küçük bir alanı belki ama yapılan işlemin göz önünde olması, ünlülerin tarafından tercih ediliyor olması ve medya önünde de tartışılıyor olması sebebiyle artık herkes tarafından bilinen, konuşulan konular.
Sakin lan. Tamam, tamam, çok komik, çok komik.
Tabii çoğu işte olduğu
Abi rahatsız olduğun bir yerin var mı? Burun, kulak vs gibi. Yani yok ya. Yani şey anlamında söylemiyorum bunu ya. <laughs> Burnum harika falan. İlla ki kendi beğenmediğim zamanlar çok oluyor ama böyle benim genelde sıkıntım hep şeyle. Homini gırtlak yemek ve vücudumla ilgili sıkıntı oluyor. Yani bunu işte kilo almak bilmem ne.
Abi sana bakmaktan... Oğlum video izle, bana ne bakıyorsun ya? Bir işte kulaklarım çok kepçeydi ama kepçe kulak yaş ilerledikçe bana sorarsanız bilmiyorum bir anlatımı, bir terimi, bir karşılığı var mı bunda ama kulaklar düzeliyor bir şekilde. Hem yanaklarım biraz etli benim. Yani hani böyle kemikli suratlı olanlar vardır aranızda. Böyle ne kadar kemikliyse surat, hatlıysa o kadar güzel durur erkekte bilhassa. Kadında da öyle belki bilmiyorum ama buralarım biraz tontik, poğaça yanaklıyım. Ama kilolu olduğum için zayıfladığım zaman o kalmıyor. Kulaklıktan abi ya da evet kulaklık taka taka düzelmiştir. Yo estağfurullah canım.
Gibi bu işin profesyonelleri dışında çok konuşmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Ancak böyle bir algı var. Estetik cerrahi uygulamaları giderek artıyor. Hem dünyada artıyor hem Türkiye'de artıyor. Tabii buna birçok sebebi var. Bunlardan bir tanesi dünyanın geldiği bu son durum. İnsanlar daha çok evde kalmaya başladılar. Daha çok aynaya bakmaya başladılar. Daha çok Skype, daha çok online görüşmeler yapmaya başladılar.
Abi senin burun estetiği güzel olmuş ama.
Hep
Tabii canım güzel yaptılar ya vallahi. Allah'ım sağ olsun.
kameralarda kendilerini görüyorlar. Hep insanlarla
Bu konu her zaman sürecek belli. Yani ne hikmetse beni izleyen veya bilen herkes Tuğkan estetikli çaktırmıyor gibi bir algı yaratan bir tayfa var. Önemli değil yani çok da taktığım bir şey değil. Ama hani bir yerime estetik yaptırmış olsaydım çıkıp arkadaşlar burnumda estetik var ya da şuramda buramda estetik var derdim. Yani bunu saklayacağım bir şey yok. Övüyor kendini. Ha, övmekten değil abi. Adam bakıyor bana diyor ki senin burnun estetik. Diyorum ki değil. Yalan söyleme diyor. La oğlum diyorum burnum estetik değil. Böyle yani al bebeklik fotoğrafımı da aç, çocukluğumu da aç. Hayır diyor estetik diyor. E şimdi üçüncü de sövüyorsun artık. La siktir git amına kodum salağa diyorsun mesela. Adam bu sefer ne oldu zoruna gitti falan diyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Estetik değil abi yani. Estetik de olsam derim ki yaptırdım burnumu. <coughs> En son Instagram'a attığım fotoğraftan ya anasını satayım. Burun estetiğini nerede yaptırdın? Güzel estetikmiş bilmem neymiş. Böyle ters yapanlar var. Hele burnunu çekiyorsun da estetik burnu sunmak rahattır tabii falan. O onu böyle var ya şiddete meyilli bir insan olsam gider döverim yani. <laughs> Ya onlar hoşuma gidiyor öyle söyleyince. Kuduruyor orada niyeyse yani. Benim sikimde değil burnumun böyle olması. Ama o benim yerime kafayı takıyor. Senaryo yazıyor ya hoşuma gidiyor. Millet kafayı yedi ya. Dün bir tane Instagram... Ya yeter lan insanlardan bana ne. Bıktım ya.
bir iletişim halindeler. Sürekli evde kendilerini görüyorlar. Dolayısıyla gerek ekonomik gerekse bazı duygusal
Gece yine triggerlandım da bir YouTube Instagram videosuna.
Onun altına bir şeyler yazdım.
Sıkıntılardan dolayı bazı çözümleri kendilerinde aramaya başladılar. Ya da gerçekten uzun süredir kendilerine bakmayan insanlar kendilerine bakabilecek bir fırsat olmaya başladı. İnsanlar genelde yabancı popülasyonların, yabancı
Başka var mı?
sistemi anlatıyoruz. Ve doğru Barbie'nin kendine benzemek isteyen Rodrigo Alves bu hastalar aslında
Evet. Değişikmiş. Gözlük numaran kaç? Gözlük numaram yok baba. Düz şey.